Değerli seyircilerimiz, hoş geldiniz ekranlarınızın karşısına. Manisa Televizyonu ekranında Kent ve Ekonomi programımızda, canlı yayınımızda bir kez daha sizlerle birlikte olmanın mutluluğunu yaşıyoruz bugün de. Profesör Doktor Doğan Yaşar stüdyomuzda bizlerle birlikte olacak. Ekranlardan yakından tanıdığınız bir isim. Akademisyen, dokuz Eylül Üniversitesi Deniz Bilimleri ve Teknolojisi Enstitüsü öğretim üyesi, su politikaları uzmanı değerli hocama hemen, hemen merhaba, hoş geldiniz demek istiyorum.
Merhaba.
Merhabalar hocam. Bugün hani dillerimize pelesenk ettiğimiz bir kavram, bir ifade vardı ya yıllardır. E, küresel ısınma, küresel ısınma, tehdit, tehdit diye. Artık yavaş yavaş dünyamızın ve tabii ki e, ülkemizin de coğrafyamızın da küresel soğuma evresine girdiğini biliyoruz. Küresel soğuma demek, kuraklık demek. Daha önceki programlarımızın pek çoğunda defalarca konuştuk. Biz bugün onu hem bir yeniden hatırlatmış olalım. E, bu ne anlama geliyor? Bu Türkiye'nin ve dünyanın nasıl bir döneme girdiğini ve iklimlerin bundan böyle nasıl bir değişiklik göstermesi e, anlamına geliyor. E, isterseniz önce onu bir konuşalım. Sonrasında da ülke olarak, su politikaları olarak biz bunun için bir hazırlık yapıyor, yapıyor muyuz? Özellikle bu susuzluk, kuraklık, yaşanacak su kıtlığı, ikame edebilecek bazı yatırımlarımız var mı? Bunun için e, hangi önlemler alınıyor dünyada ve Türkiye'de, yeterli mi? Aynı zamanda tarımsal üretim bundan olumsuz etkilenirse e, ne tip noktalara götürebilir? Sakıncaları nelerdir? Hepsini bu programımızda konuşmak istiyorum sizinle.
Şimdi e, iklimler sürekli olarak değişir. Ya yağışlı oluruz ya kurak oluruz. Yani e, ama son on bir yıldan beri çok ciddi anlamda bir yağışlı dönem yaşadık biz aslında.
Evet, gerçekten öyle.
Yani iki bin, iki bin sekiz kuraklığından sonra biz e, iki bin dokuzdan sonra günümüze kadar iki bin on üç ve iki bin on yedide biraz hafif yağdı.
Hele geçen yıl azaldı sanki rejim. Evet.
Ama onun dışındaki dokuz yıl çok ciddi yağış vardı. Hele iki bin on dokuzda rekorlar kırıldı.
Rekor kırıldı. Doğru söylüyorsunuz.
Hatta Ocak ayında dört yüz yirmi yoktu ve düşünün yani o iki bin on dokuz Ocak ayı yağışı şimdiye kadar iki bin yirminin yağışına eşitti.
Hani yağmursuz bir günümüz yok mu artık dedik değil mi? İngiltere gibi olmuştu ülke. Evet, doğru söylüyorsunuz.
Bizim Ege bölgesinde muhteşem yağdı. E, şu anda e, kuraklık e, var. E, çok mu sürpriz? Hayır, sürpriz değil. Yani zaten biz bekliyoruz zaten. E, iki bin yirmiden sonra hep e, yıllardan beri şuna söylerim ben. iki bin yirmiden sonra ciddi bir kuraklık yaşayacağız. Ama bu kuraklık böyle e, yetmiş iki yetmiş üçlerde olduğu gibi ya da doksan iki doksan üçlü yıllarda olduğu gibi ya da iki bin yedi iki bin sekizde olduğu gibi değil. Biraz daha sert yaşayacağız. Biz on on beş yılda bir yaşarız zaten biz bunu. Yani şimdi benim yaştakiler <clears throat> iyi bilir yani. Mesela yetmiş iki yetmiş üç yıllarda Öylesine soğuktu ki yaz aylarında İzmir'de düşünün Temmuz ve Ağustos'ta ceketle geziyorsunuz. Ama karşılığı yağmur yok. Olay bu işte. Yani serinliktir. Hep şunu söylerim. Küresel ısınmadan korkmayın.
Küresel soğumadan. Evet.
Soğumadan korkun.
Hep söylersiniz bunu gerçekten de.
Soğumadır bizim başımıza yani gelecek olan asıl bela soğumadandır.
Evet. Evet. Nasıl bir bela gelecek, gelecek dünyanın başına hocam? Biraz öngörelim.
Şimdi e, şimdi şöyle, e, şimdi e, bu sene özellikle Covid var, her şey var, üst üste geldi.
Bir o fotoğrafı okumaya çalışalım. Maşallah, evet.
Asıl bizim, biz bir türlü konuşulması gereken olayları konuşamadık.
Duyan geldi.
Tarımı konuşamıyoruz biz. Özellikle su tabii. Su ve gıda güvenliği zaten asıl şey. Ve tarım dünyada her zaman için bir numaralı endüstri olmuştur. Bundan sonra da bir numara olmaya devam edecektir.
Olmaya da devam edecektir. Çok doğru.
Tarımdaki en küçük düşüş bütün ekonomiyi çökertiyor.
Evet.
Yani örneğin iki bin yedi iki bin sekizli yıllarda o kurak dönemde e, ciddi bir kurak dönemi yaşadık biz o dönem.
Evet.
Ve o dönem buğday üretimi dünyada yüzde yedi gibi eksildi. Bakın yüzde yedi eksildi. Yani yüz kilogram yerine doksan üç kilogram aldık.
Sadece yüzde yedi.
Fiyatlar beşe katlanmıştı. Hatırlarsınız.
Ve silsile olarak diğer emtiaların fiyatlarına da yansımıştı.
Hepsi, tüm zaten Dünya Gıda Örgütü'nün fiyatlarına baktığın zaman o zamanlar petrol de yüz yetmiş dolarlara fırlamıştı varili.
Sadece buğday gibi anlaşılmasın. Hatırlıyoruz tabii.
İkisi beraber, tarım ve petrol birlikte fırlamıştı. İkisi birlikte uçtu gitti fiyatlar böyle. E, şu anda petrol fiyatları çok düştü ama e, tarım fiyatlarının uçma nedeni yani çok,
Dediğiniz gibi yüz yetmiş dolarlara çıkmıştı. Gösterge petrol, gösterge e, emtiadır. Brent petrol yüz yetmiş dolarların üzerindeydi İngiltere'de ve dünyada.
evet,
E, şimdi kırk dolarlar civarında.
işte e, petrolle şey tarım birlikte gidiyor.
Evet, başat.
Çok enteresandır. Onun grafiği de çok güzeldi. İkisi birlikte pik pik yapıyor.
Paralel, evet.
Yani burada olay e, tarımın ne kadar önemli olduğu. Bakın yüzde yedi düşme. Yüzde yedi ya. Çok da büyük bir şey değil. Hatta o zaman hatırlarsanız Çanakkale, Marmara Denizi'nde ve Karadeniz'de e, gemiler vardı. Buğday gemileri.
Hı hı.
E, beklediler, beklediler.
Hı hı. Bekletildi, evet.
Bir günlüğüne, bir geceliğine kanun değişti. Buğday yükleri boşaltıldı. Ertesi gün tekrar kanun yerine konmuştu o, o, o dönemlerde ve sonuçta çok ciddi olarak yani dört katı ve beş katına bir fiyat e, çıkmıştı ki e, tarım yani su demek, iklim demek su demektir, su demek hayat demektir.
Doğru, hatırlıyoruz. Yükselmesi olmuştu. Su da hayat demek. Bu kadar basit.
Yani bu kadar ve bunların planlarını biz hala yapmıyoruz. Hep ben şunu söylerim. Türkiye'de aslında biz su fakiriyiz, sınırdayız. Ama asıl değil ama e, asıl sorunumuz bizde su yönetimini biz yapamıyoruz.
Yani Türkiye su zengini bir ülke değil mi hocam?
Beceremiyoruz. Bir türlü halledemedik su yönetimini. Mesela yine e, çok fazla.
Parçalı bir yapımı var su yönetiminde. Evet.
Onu bir türlü topar, toparlamaya çalıştılar.
Parçalı. Evet.
iki bin on bir iki bin on iki yıllarda özellikle e, yeraltı sularını denetim alma, altına almaya çalıştılar. O bin günde bin gölet projeleri falan yapıldı, edildi ama e, özellikle yeraltı sularını bir türlü denetim altına alamıyorlar.
Evet.
Asıl sorun da yeraltı suları zaten. Hatta e, Denizli e, Belediye Başkanıydı o zaman Sayın Zeybekçi, sonra da Maliye Bakanı oldu.
Konuşacağız birazdan, evet. Hı hı.
O Denizli Belediye Başkanı iken çok da güzel bir cümlesi vardı onun. Şöyle demişti, yani yeraltı suları devlete ait olmalı.
Evet.
En üst seviyesinden, yani akifer akiferdir yeraltı suları böyle.
Doğru.
Yani en üst seviyesindeki akiferi kullanılmalı. Onun altı devlete ait olmalı demişti. iki bin dokuzda o belediye başkanı.
Ama şimdi hoyratça sondajlar çakılıyor ülkede. Her isteyen istediği derinliğe kadar gidebiliyor.
Ve kimse bilmiyor. Ve kimse bilmiyor.
Öyle olunca da yeraltı sularını tükettik haliyle.
Evet, asıl sorun orada zaten.
Evet.
Asıl sorun yani şu andaki envanteri biz bilmiyoruz. Hı hı. Şu anda e, iki bin yirmi iki yirmi üçlü yıllarda hep onu ben iki bin dörtlü yıllardan beri iki binde söylerim. Çok ciddi daha kurak bir dönem. Yani dediğim gibi yaşadıklarımızdan da öte bir kurak dönem geliyor. Nasıl bir kurak dönem olabilir bu? Bu bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında İstanbul Boğazı'na karşıdan karşıya yürünmüştü. Buz Boğaz.
Hep söylersiniz bunu, evet.
Ayrıca yine bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında Amerika borsası çöktü. Borsa çökmenin tek bir nedeni vardı, tarımsal düşüş vardı.
Doğru, doğru, doğru. Evet.
Tarımsal.
Dow Jones'un tarihi düşüşü diye hep okuruz.
Yani dünya ticarette baktığın zaman tarım böyle yüzde beş gibidir. Ticarette yeri yüzde beştir. Ama tarımda, evet, tarımdaki yüzde sıfır nokta birlik bir düşüş bütün şeyleri at, dağıtıyor, darmadağın ediyor, paramparça ediyor.
Etkisi yüzde yüz gibi.
Yani bu yaşadığımız olay bu da bizim ki Atatürk'ün en büyük şanssızlığı da oydu zaten. bin dokuz yüz yirmi üçte Türkiye Cumhuriyeti'ni kurduktan sonra çok kurak bir dönemdir o dönem. Yani böyle e, hatta John Steinbeck'in Kasap, evet, John Steinbeck'in Kasap Üzümleri diye çok güzel bir kitabı vardır.
Üstüne de dünyanın en büyük ekonomik buhranı geldi zaten. Tabii.
E, o dönemi anlatır. Yani Oklahoma'da altı yıl boyunca e, tarım yapılamıyor ve oradan çıkılıyor. Yani işçiler bir milyon insan çıkıyor, Kaliforniya'ya gidiyor. Yani e, düşünün. Ve şey e, olay onu anlatıyor asıl. E, ve sonuçta zaten borsa çöküyor. Ha bir tek o mu? Geçelim şeylere, e, tarihe bakalım. Tarihte hep bir Gılgamış'tan bugüne kadar yani dört bin yedi yüz yılda yaklaşık on beş bin savaş vardır. Bu on beş bin savaşın yüzde doksan dokuz nokta dokuzu sudan çıkmıştır. Hani diyorlar işte sudan savaş çıkar.
Sudan sebepler, evet.
Zaten hep sudan çıkar savaş.
Gerçekten öyle.
Onun dışına çıkmaz.
Su savaşları.
Son yüz yılda, yüz yirmi yüz elli yılda diyeyim, enel savaşlar eklendi. Ama enel savaşları kırk elli yıla kalmaz, biter.
Evet, Golan Tepeleri geliyor mesela ilk aklıma.
O, o...
Meşhur, değil mi?
Evet. E zaten e, Ürdün'le Java olayı mesela şeydir, e, dünyada ilk baraj orada yapılmıştır. Hı hı. Ürdün Java'da yapılmıştır. Yani bugünkü Golan. Çünkü tek su, e, Orta Doğu'nun tek su kaynağı orasıdır. Ve İsrail'in en büyük olayı da o savaşların nedeni odur. Java Barajı altı bin sene önce yapılmıştır ya.
altı bin.
Yani tabii altı bin sene önce. Anadolu'da üç bin iki yüz elli yıl önce Hititler tarafından yapılmıştır. Düşün, kuraklık var.
Evet.
Nüfus ne o zaman?
Mesela Hititler yaparken Anadolu'nun nüfusu zaten beş altı yüz bin.
Hı hı.
Yani bir konak, bir, bir şey ki Manisa'nın yarısı kadar bile değil yani.
Evet, doğru söylüyorsun.
Koskoca Anadolu ama su yok. Su yetmiyor. E zaman zaman öyle dönemler geliyor ki mesela e, çok enteresandır. Kaygusuz Abdal'ın çok da güzel bir şiiri vardır. E, bin dört yüzlü yıllarda yaşamıştır Kaygusuz Abdal. E, şöyle der, e, Ergene'nin köprüsü susuzluktan bunalmış, Edirne'nin minaresi eğilmiş su içmeye. Düşünün kuraklığı.
O kadar, evet.
Ve o şiirin devamında şey vardır, Manisa vardır. Bakın ben size o Manisa kısmını.
Hı hı. Lütfen.
Kelebek buğday ekmiş Manisa ovasına, sivrisinek derilmiş ırgat olup biçmeye. Yani <laughs> o kadar berbat ki kelebek e, Manisa Ovası'na buğday ekiyor, e, sivrisinek toplayacak şeyi.
Evet.
Yani bu kadar şey. Aynı şiirin devamıdır bu.
Tabii.
Çok uzun bir şeydir bu, şiirdir bu. O da hem kuraklığı anlatıyor aslında. Yani düşünün kuraklığın şiddetine bakın. Ergene'de devasa nehirde su yok, gram su yok.
Ki çok büyük bir havzadan bahsediyoruz, evet.
Ay, aylarca yağmur yağmamış. Ki biz bunları göreceğiz.
Öyle mi?
E, tabii biz Evet, iki bin, ben yirmi iki yirmi üçlü yıllarda ben bekliyorum.
Yani kapıda mı aylarca yağmur yağmayacak günler? Somut konuşursak öyle mi?
Yani yirmi iki yirmi üçlü yıllarda ciddi anlamda, çünkü dediğim gibi
Peki, e, ülke olarak bir hazırlığımız var mı? Böylesine büyük bir kuraklığa. Dünyada neler oluyor, neler yapılıyor? Ben hani Norveç'te biliyorsunuz Svalbard denilen bir bölge var ve orada çok ciddi bir tohum gen e, hazırlığı var.
evet, bankası var.
Mevcut e, oluşabilecek bir kuraklık tehdidine ve kıtlığa karşı, değil mi? E, hani bizde hep atalık tohumlar deriz ya, onlar da e, çok ciddi bir hazırlık içerisine girmiş. Ve oraya ben e, önemli bir yatırım yaptıklarını da biliyorum ekonomik ölçek olarak baktığımızda. Peki bizim e, oluş, çünkü yağmurun yağmaması demek kıtlık demek. İşte tarımsal ürünlerin bundan az önce ifade ettiniz çok e, olumsuz etkilenmesi, fiyatlarının tavana vurması, stokların e, azalması, stokçuluğun yeniden hortlaması, yani bir sürü tabii beraberinde ekonomik ve sosyal e, döngü içerisinde getireceği sıkıntılar var.
Tabii tabii.
Dolayısıyla bizim ülke olarak şu anda buna dair herhangi bir e, net hazırlığımızın, politikamızın olduğunu görüyor muyuz?
Ben görmüyorum. Hı hı. Bakın şimdi biz iki bin yirmi iki yirmi üçlü yıllardaki kuraklığı ne zamandan beri konuşuyoruz biz?
Konuşuyor.
iki binli yıllardan beri.
Rahat bir on yıldır konuşuyoruz, onu biliyorum ben sizinle.
Bir, peki yalnızca biz mi konuşuyoruz bunu?
Değil.
Hayır. Mesela şeye baktığın zaman işte iki bin üç tarihinde Financial Times'a baktığın zaman Finlandiya diyor ki iki bin yirmiden sonra gelecek olan kurak dönemde diyor benim diyor e, hidroelektrik santrallerin buz tutacağı için diyor elektrik ihtiyacım evet.
Evet, evet.
için ben diyor nükleer santral yaptırıyorum. iki bin üç yılında söylüyor bunu. iki bin yirmiden sonra gelecek olan soğuk dönem yani.
yirmi yıl önceden o hidroelektrik santrallerin devreden çıkacağı ihtimaline karşı nükleer yatırımını.
Evet, evet. A- arkadan Observer mesela. O zaman A B D Başkanı Bush, Pentagon Bush'u iki bin yirmilerden sonra buzulları Sibi, evet baba.
Bu baba, baba Bush dönemi değil mi? Evet.
iki bin yirmilerden sonra buzulların İngiltere'ye kadar inebileceğini, Ve dikkat edilmesi gerektiğini. Bu iki bin dört yılında. Yani yine iki bin altı yılında bir anda nükleer santral yapım patlıyor dünyada.
Evet.
Bir anda patlıyor bunlar. Ki bin dokuz yüz seksen altıdan iki bin üçe kadar hiç nükleer santral yok. Yani bütün bunlar ve açıkça söyleniyor zaten. Çünkü soğumaya girdiğimiz zaman biz kuzey ülkeleri, yani kuzey tarafımızdaki bütün e, nehirler buz tutacaktır. Ve hidroelektrik santraller, özellikle hidroelektrik santraller devre dışı kalacak. Buz tutacak. Bitecek iş. Peki ne olacak? Nereden enerji sağlanacak? E, nükleerden. Hani e, bizi izleyenler bazen e, şey yapıyorlar, kızıyorlar nükleer deyince ama ama olmasa olmazı da nükleer. Ben hep söylerim yani Türkiye'de
Yani siz güvenlik önlemlerini alabiliyorsanız, yani o santrali taşıyabiliyorsanız, o zaman tabii ki çok önemli bir enerji e, kozunu oynuyorsunuz demektir.
evet yani şu anda dünyada yetmiş yetmiş dört tane falan şu anda bitmiş durumda. iki bin üçten sonra yapılan bunlar. Birleşik Arap Emirlikleri bir nükleer santral yaptı ve devreye soktu.
Evet. Evet. Orada neden çok büyük e, çevre hareketleri olmuyor hocam?
Hiçbir yerde olmuyor.
Oralarda ya da.
Hayır, hiçbir yerde olmuyor aslında. Bizden başka bir yerde olmuyor.
Bizde neden bu kadar çok oluyor?
Mesela Finlandiya'ya örnek verdim ben iki bin Ocak iki bin üç.
Bizde neden, neden nükleer denince hemen kıyamet kopuyor mesela? Ben bunu sorguluyorum açıkçası.
Ee, bu biraz biraz yani eğitimsizlik mi diyeyim veya şöyle anlatayım ben. iki bin üç yılında Finlandiya ben nükleer santral yapıyorum dedi. bin dokuz yüz seksen altıdan sonra ilk nükleer santral yapan şey Finlandiya. O sırada biz de Sinop'taki nükleer santrali hayata geçirmeye çalışıyoruz.
Gündeme getirdik. Evet.
Biz onu yaparken bir takım Greenpeace'çi arkadaşlar kendilerini bağladılar köprüye, zincirlediler.
Zincirlediler. Evet.
Güzel, tamam, eyvallah.
Neden o öbür tarafta bağlamıyorlar da Türkiye'de <laughs> bağlıyorlar?
Finlandiya'da dedikleri şey, lütfen teknolojiye dikkat edelim.
Evet. Hı hı. Bu çifte standart zaten her şeyi anlatıyor.
Yani ve bu ve bunu Ece Temelkuran galiba çok güzel yazmıştı gazetede.
Hı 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 hı.
iki bin üçte yazdı kadın.
Evet, evet.
Yani bu, bu dedi, bu nasıl bir ikiliktir?
Evet, gerçekten.
Yani bir tarafa el kol bağlıyorsunuz, bir tarafa teknolojiye dikkat edelim. Yani bu, bu kadar mı fark var arada? Ee, Greenpeace aslında öyle bir şey değil. Yani bana göre
Bence finansal yapılarını incelemekte yarar var.
evet, evet kesinlikle, kesinlikle yani öyle sıradan bir değil, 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 değil.
Kimler tarafından destekleniyor? Evet. Sadece çevre e, başlığına sığacak kadar basit bir oluşum ya da yapılanma olduğunu ben de düşünmüyorum.
Yani düşün, siz hiç duydum şu an yetmiş tane, şu ana kadar yetmiş dört tane falan bitti. Nükleer santral işte Birleşik Arap Emirlikleri bile yaptı artık.
Ama bir de şöyle bir şey var. Tek haklı bulacağım konu, sizinle daha önce mutlaka konuşmuşuzdur. Ben de karşı değilim nükleere ama tek haklı bulacağım konu, gerçekten yeterli emniyet tedbirlerini almazsanız ve bir sızıntı, bir reaktör kazası olursa, Allah korusun Fukushima'da olduğu gibi, yine Çernobil'de olduğu gibi, o zaman da bedeli çok ağır olabiliyor hocam. Yani o ağır bedeli ödeyebilir misiniz?
Fukushima, Çernobil insan hatası kesinlikle. Fukushima Doğanın bu kadar büyük olacağını oynayacağını hiç öngöremedi.
Öngörem, öngöremez.
otuz altı metre gelen bir dalga. Ama ne yaptılar? Bir sene sonra o santrali tekrar devreye soktular. Soğutma suyunu, evet soğutma suyunu tepeye çıkardılar.
Vazgeçmediler yani o yatırımdan. Hmm.
Yani herhangi bir şekilde hiçbir enerji olmasa bile yukarıdan aşağı cazibeyle soğutacaklar.
Evet. O dalga oraya ulaşsa bile.
Ulaşsa bile hiç artık şey yok yani. Ve hemen aldılar Japonlar bir sene, bir, bir yıl sonra şeyi aldılar, de, devreye aldılar.
Devreye aldılar tekrar.
Yani burada e, şimdi biz Türkiye olarak şu anda e, özellikle doksanlı yıllardan sonra, doksan ikiden sonra ilk biz enerji ithalatını doksan ikide yaptık.
Evet.
Neden yaptık? Pinatubo'da bir yanardağ patladı Filipinler'de.
Doğru.
Bir anda bir kuraklık geldi. Yağışlar bitti. Yağışlar bitince bizim bütün e, hidrolik santrallerimiz sıfırlandı. Elektriksiz kaldık ve biz ilk defa Bulgaristan'da elektrik aldık. Biz ama şu güne geldiğimiz zaman biz yaklaşık yetmiş milyar dolara yakın bir parayı biz enerjiye veriyoruz, ithalata veriyoruz yani.
Hocam H E S'ler gündeme geldiği zaman da, hidroelektrik santraller gündeme geldiği zaman da kıyamet kopuyor Türkiye'de. Biraz seçildiği yerlerden mi kaynaklanıyor acaba H E S yapmak için? Yani o konuda e, bir sıkıntı var mı?
Ee,
Bakıyoruz çünkü hidroelektrik santraller doğa harikası yerler seçiliyor.
şimdi bu
Hopa benzer bir e, alandır. Artvin yine e, benzer bir alandır. Kamilet Vadisi keza öyle. Yani biraz seçildiği yerlerde mi sorun var sizce?
ya işte oralar şimdi gerek var mı yok mu o soru o. Bir de şu var. Biz güvenmiyoruz.
Hı hı.
Şimdi e, örneğin A B D'de e, bu iki bin dokuzlu yıllarda e, on bir tane termik santral gündeme geldi. Yani ben aradaki farkı anlatmak için.
Evet.
O zaman da seçim var. Hillary Clinton, Obama yarış kendi aralarında şey yapıyorlar, yarışıyorlar bunlar. E, Hillary Clinton çevrecilere destek olsun diye ya bu kadar yapmanın bir anlamı var mı gibisinden bir laf etti ama kimse dönüp cevap bile vermedi Hillary Clinton.
Hı hı.
Yani muhtemelen başkan olacak bu kadın.
Evet, doğru söylüyorsunuz.
Yani muhte- ama kimse dönüp bakmadı. Çünkü orada kararı veren bireyler değil, üniversiteler. Üniversite diyor ki bu yıl bize diyor şu kadar megawatt lazım. Peki biz bunu nereden karşılayacağız? Çok acilse termikten karşılayacağız.
Dolayısıyla dolayısıyla senato direkt üniversiteleri muhatap alıyor orada.
Evet, evet, evet. Yani halk inanıyor. Halka, e, halk şeye inanıyor. Yani bir şey deniyorsa tamam o gereklidir e, anlamında.
İkna oluyor. Evet.
Kanal da aynı şekildedir. Biz burada kimseye güvenmiyoruz ki. Yani durduk yerde e, evet na, nasıl birileri acaba para mı alacak bir şey.
Doğru söylüyorsunuz. Acaba kimin danışmanıdır? Bundan nasıl bir rant elde edecektir falan diye düşünüyoruz biz sürekli. Nemalanacak mı? Evet.
Bizim kafa hep oralarda. Bizim kafa şeyde değil ama bunların bütün bunların üniversiteler tarafından ileri dönük olarak e, tek tek yapılması gerekiyor ve hidrolik santral dedik mesela. Biz şu anda iki bin bu yıl bayağı bizim barajlar düşecek. Yani mesela şu anda veriyoruz.
Sinyal veriyor zaten.
Yani İstanbul'da yüzde yirmi beşlere düştü. Bizim gerçi bizdekiler şey de tahtalı falan içme suyu barajı. O da yüzde otuz beşe düştü bizim tahtalı. Ciddi anlamda şeye başladı. E doğuda şu an çok daha büyük barajlar.
Hocam İzmir biliyorsunuz Gördes İsale hattından su alıyor.
E, yarın bir gün Manisa'nın da ihtiyacı olunca o suya ne olacak?
Evet. E, kavga çıkacak.
Evet.
Savaş çıkacak. Ee, ben sayın izleyicilere söyleyeyim. Ben ben Denizli Sarayköylüyüm ben.
Hı hı.
yetmiş iki yetmiş üçte köyler arası savaş çıktı. Köyler arası su için bildiğiniz kırk elli kişi böyle evet.
Su için. Evet.
çata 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 araya jandarmalar girdi.
Doğru.
Jandarmalar girdi araya. E doksanlı yıllara geldiğimizde bu sefer tarla komşuları arasında kavgalar çıktı. doksan iki doksan üçte çok Pinatubo Yanardağ patladı.
Sınır komşuları arasında.
Su çünkü su o kadar önemli ki biz şehirde yaşayanlar suyu bir tek içme olarak algılıyoruz, bir duş olarak algılıyoruz.
Evet. Hı hı, doğru.
Ama ta, ama tarım öyle değil.
Oysa
Evet. Tarımda zamanda suyu vermiyorsan e, hayat duruyor, şeyin düşer, verimin çok çok düşer yani.
hayat duruyor.
Veya verim alamazsın hiçbir şekilde. Bu da çoluğun çocuğun aç kalması demektir. Bunun e, çok da basit e, anlamı budur. Ayrıca soğuma dönemlerinde mesela biz yağmur, yağmur su değildir.
Hı hı.
Yağmur doğanın anne sütüdür. İçinde her türlü nütrient bulur. Yani yağmur yerine su versek hayır olmaz. Yağmur başka bir şey.
İçinde elementler var çünkü.
Bütün elementler var. Hem besleyici hem koruyucu elementler var.
Mineraller var.
Evet. İkisi mesela bugün İsrail su konusunda süperdir. Hakikaten dünyanın en yetkinlerinden.
Damla sulamayı da mesela onlar bulmuşlardır.
Damlamayı yaptılar. Damlamanın içine gübre koyarak yapıyorlar.
Evet.
Böyle çok evet. şeyler çok daha detaylı. Onlar muhteşemdir o konuda. Ama yağmur başka bir şey. Yani güneş sıcaklığı ve yağmur ikisi birlikte üretimi patlatıyor. Soğuma dönemlerinde e, mesela iki tane domates fidesini alın, dikin yan yana.
Evet.
Birinin güneşini bir, bir saat kapatın.
Hı hı.
Küçük olur domates. Güneşi tam gören çok daha büyük, çok daha içinde vitaminli olur. Yani yalnızca suyla da olmuyor bu işler. Seralarla falan olmuyor bu işler.
Tabii. Güneşi, toprağı, nemi, gübresi, ilacı.
Her şey bir, yani tabiat ana bir bütün.
Hı hı.
Tabiat ana bir bütün. Ve bunu yaparken de bizim e, Türkiye'de e, hep şu var, e, biz maalesef bütün verimli ovalarımızı, muhteşem ovalarımızı biz betonlaştırdık.
İzmir depremi en son. Oradan örnek verelim. İzmir depremi hocam, İzmir depremi diyoruz da.
Değil.
E, evet ben de evet ben de dinliyorum e, uzmanlarımızı o günden beri.
Sisam depremi.
Diyorlar ki kardeşim bir defa depremin adını yanlış koyuyorsunuz. Bu, bu İzmir depremi değil.
İlk gün söyledim, bu Sisam depremi.
Bu bu Sisam depremi ama etkisi yetmiş dokuz kilometre ötede e, Bayraklı ilçesinde Manavkuyu e, mahallesinde evet.
seksen kilometre ötede. Evet.
ağırlıklı olarak yıkım olarak kendini hissettirdi. Bir defa bunun adını koyalım. Bu deprem e, altı nokta altı ya da sekiz dokuz, yani ölçüm biliyorsunuz uzaklığa göre e, aletsel büyüklük sonuç veriyor.
Sisam. Tabii tabii.
Ne kadar uzaktan ölçerseniz altı yüz yedi yüz kilometreden altı yüz yedi yüz kilometreden kesin sonuç veriyor diyorlar.
Orada yedi, orada yedi, buraya.
Belki merkez üstünde kaynağında yani Sisam'da yedi olabilir büyüklüğü ama işte onu anlatmaya çalışıyorum.
Tabii tabii. Tabii tabii. Yok şaşmazlar.
Yani e, belki yedidir merkez üssü sizin söylediğiniz gibi Sisam'da ama o Bayraklı'ya geldiğinde enerjinin bir kısmını azaltacağı için altı nokta altılara denk gelebilir.
Altı buçuk. Buçuk altı, evet.
Peki ben size sorayım. Neden yıkım en çok o bölgede oldu?
Çünkü orası alüvyonlu arazi.
Adı Manavkuyu.
Evet, manav kuyu. Bravo.
Adı Manavkuyu. Yani kuyu.
Yani aslı, aslında bir tarım alanı.
Eskiden kuyular böyle e, sondajlarla olmuyor. Kazıyorsunuz bir üç beş metre su geliyor.
Su fışkırıyor zaten. Evet.
Adı manav bir de bak, manav bir de yani sebze yetiştirilen yer.
Evet. Yani sebze. Yetiştirilecek su.
E zaten bizim Türkiye'de çok güzel isim var. Gölcük, Kaynaşlı.
Hı hı. Evet. E, Gölcük'te mesela deprem.
Bunlar hep de, de, deprem bölgeleri bunlar. Hep evet. Kaynaşlı, hep kaynıyor.
Aynen öyle.
Hep Gölcük.
Evet.
Evet. O şey. E, ama biz ısrarla işte bu işte Manavkuyu civarı.
Oraları imara açmışız. Hocam imara açtığımız yetmemiş gibi bir de orayı bir de yüksek katlı yapıların da merkezi yapmışız İzmir'de.
E bir de e,
Yani Manhattan projesi meşhur biliyorsunuz.
<laughs> bir de şu var. Ben başsavcılığın şeyini okudum burada şeylerle ilgili, e, binalarla ilgili. Mesela şimdi Rıza Bey Apartmanı zaten iki bin beşte ciddi bir tokat yemiş yani. iki bin beş sallantı, iki, altı nokta iki olmuştu o zaman.
İki defa ilçe belediyeleri tarafından burada oturulamaz rapor verilmiş.
Evet. Bir diğeri e, daha iki bin on sekizde. Ya demişler oturulmaz burada ama sakinler hayır diyorlar, biz oturacağız diyorlar, hı hı. Devam edeceğiz diyorlar. Çöküyor işte şeyler.
Evet.
Yani on yedi bina var çöken, on yedisi vukuatlı bina.
Evet. on yedisi ile de ilgili bir şüphe var ve daha önce ufak tefek sarsıntılarda bir darbe görmüşler.
Evet, vukuatlı hepsi. Hepsi vukuatlı.
Evet.
Yani siz şimdi Şirinyer'i yaptığınız gibi, Buca'yı yaptığınız gibi buraya bina yapamazsınız.
Değil mi?
Yapacaksınız, temeli ona koyarak yapacaksınız. Tabii temel çok büyük para. Şeyde.
Belki e, yani onlarca metre temel kazıp fore kazıklarla güçlendireceksiniz.
Evet. Aynen.
Belki onlarca metre.
Güçlendirecek.
Hani Rıza Bey için falan şey diyorlar hocam, altmış beş metre falan temelden gidilmesi lazımmış.
Ama
Yani bunu inşaat mühendisleri söylüyorlar.
şey
E, bu, bu maliyeti kaç tane müteahhit karşılar?
zaten oradaki temel kayı herhalde iki yüz üç yüz metrelerde olması lazım yani şeyde.
Değil mi?
En az altmış metre inmesi lazım.
E, minimum, minimum evet.
E, o zaman da ona göre para şey yapacaksın ve oraya yapmayacaksın. Zaten e, şimdi, şimdi bin dokuz yüz elli altı elli sekiz yıllarında buraya Alman bir adam geliyor.
Ha illa yapmak zorundaysanız da güçlendireceksiniz o temeli.
Boatman'de bir adam yaşıyor burada.
Lafınızı unutmayın hocam. Bir reklam arası verelim.
Tamam.
O Alman adamdan devam edelim olur mu? Çünkü belli ki bir şey anlatacaksınız. Onu da orada bütünlüğünü korumak istiyorum. Değerli seyircilerimiz, Kent ve Ekonomi'de konuğumuz akademisyen su politikaları uzmanı Profesör Doktor Doğan Yaşar. Kısa bir reklam arası için izninizi isteyelim. Reklamların hemen sonrasında lütfeder sohbetimize eşlik etmeyi sürdürürseniz biz yine burada olacağız.